Evet Trooperlarım, en sevdiğiniz ve benim için en özel olan seriye hoş geldiniz. Öncelikle şu uyarıyı hemen yapayım. Bu video daha önceki videolarla bağıntılı. O yüzden önceki videoları izlemediysen hemen oraya git ve onu izle. Yoksa bu seriden hiçbir şey anlayamazsın. Çünkü bu seri çok iyi gidiyor, o yüzden sana bu uyarıyı yapmak zorundayım. Bana her videoda yorumlarda da yazmıştınız zaten. Abi part 5 nerede kaldı? Abi part 5 ne zaman? Abi ne cumartesi yayınlıyordun hala yayınlamadın falan filan. Biraz gecikti arkadaşlar, kusura bakmayın çünkü bu seriye gerçekten çok önem veriyorum. Senaryo yazması, kurgusu derken çok uzun sürüyor. O yüzden ilk başta fark ettiyseniz hemen uyarı videosuyla giriş yapıyorum. Eğer yetenekli arkadaşlar varsa biz bu seriyi bayağı bir ileriye götürebiliriz. Yetenekli arkadaşlar varsa görsel anlatım konusunda yardımcı olmak istiyorlarsa bana yardım edebilirler. Animasyon tarzında güzel bir içerik çıkarmayı düşünüyorum ve en sonunda hepsini tek tek sıralayıp yayınlamayı düşünüyorum. Tamam, uyarımızı da yaptık, duyurumuzu da yaptık. O zaman gelsin intro ve geçelim videoya. Sis perdesinin ardında yoğunlaşan Christophsis gezegeninin ormanlık bölgeleri gizemli ve huzur dolu bir atmosfer yaratıyordu. Kit Fisto, Jedi şövalyesi olmadan önce gezegendeki deniz canlılarını izlemek için sık sık bu bölgeye gelirdi. Fakat bu sefer de yanlışlıkla kendisini beklenmedik bir karşılaşmanın içinde buldu. Cumhuriyet döneminin parlak günlerinde Kit Fisto adil bir savaşçı ve cesur bir Jedi şövalyesi olarak tanınmıştı. Ancak bazen savaşın yıkıcı gerçeği acı bir şekilde ortaya çıkardığında her zaferin ardında bir kayıp olduğunu anlamak kaçınılmazdı. Kit Fisto'nun gözleri uzun ve zorlu bir savaşın ardında alev alev yanıyordu. Kalbi hüzün ve kayıplarla ağırlaşmıştı. Bedenindeki yorgunluk ruhuna işlemişti. O birçok kez düşmanla yüzleşmiş, cesurca savaşmış ve galaksinin barışı için mücadele etmişti. Ancak her savaş kaybedilen bir hayatın acısını taşıyordu. Geriye dönüp baktığında savaşın yarattığı yıkımın izlerini gördü. Yıkılmış binalar, harap olmuş topraklar ve masumların hayatını kaybetmiş olduğu yerler. Bunlar onun için birer hatıra değildi. Onlar gerçek bir acının ve kaybın simgeleriydi. Kit Fisto'nun yüzünde bir hüzün ifadesi belirdi. Her kayıp içinde derin bir boşluk yaratıyordu. Cesaret ve kahramanlık bu acıyı dindiremiyordu. Birçok savaşta yaşadığı bu kayıplar ruhunu sarıp sarmalıyor ve umutsuzluğun gölgesini üzerine düşürüyordu. Kit Fisto'nun gözlerindeki parıltı bir zamanlar umut dolu olduğunu gösteriyordu. Ama savaşın gerçek yüzü umutları birer birer söndürmüştü. Sık sık kalbinin derinliklerinde kendi yeteneklerini, çabalarını ve fedakarlıklarını sorguluyordu. Acaba bu savaşlarda gerçek bir ilerleme sağlanmış mıydı?
Masumların kanı dökülerek kazanılan zaferlerin bir anlamı var mıydı? Kit Fisto'nun içindeki üzüntü onu sarıp sarmalıyordu. Sadece savaşın çaresizliğini değil, aynı zamanda kendi çaresizliğini de hissediyordu. Belki de galaksinin kurtuluşu için savaşmak sonsuz bir döngüydü ve bu döngünün içinde onun varlığı anlamsız hale geliyordu. Ancak Kit Fisto bu hüzün dolu düşüncelerin içinde bile bir umut kıvılcımı taşıyordu. Savaşın acılarını hissetmesi onun içindeki empatiyi güçlendiriyordu. Kaybedilen her yaşam ona daha fazla kararlılık veriyordu. Belki de savaş onun en derin ve karanlık duygularını ortaya çıkarmıştı. Ama o hala adalet ve barışın peşinden gitmeye devam edecekti. Bu üzüntü dolu savaşın ardından Kit Fisto'nun yüzüne bir iz bırakmıştı. O iz onun içindeki derin hüznün ve kayıpların bir simgesiydi. Ama o bu izi taşırken bile umudunu asla kaybetmeyecekti. Savaşın acılarına rağmen barış için mücadele etmeye devam edecek ve her kaybın ardından yeniden doğan umutla yola devam edecekti. Aniden ormanın sessizliğini kesen bir güç dalgası yayıldı. Kit Fisto kıpırdamadan durdu ve Jedi hislerini açtı. Güçteki tuhaflık onu meraklandırdı. Hızla güçlü varlık tarafından çekiliyormuş gibi hissetti ve ona doğru ilerledi. Ağaçların arasında karanlık bir silüet belirdi. Figür, boynuz şeklindeki başı ve sakin bir ifadesiyle hemen tanınabilen Anakin Skywalker'dı. Kit Fisto büyük bir şaşkınlıkla ona baktı. Bu adamı daha önce hiç görmemişti. Ama içindeki karanlık bir his ona bir şeylerin ters gittiğini söylüyordu. Karanlık bir gölge yıldızların ışığıyla oynayarak gizemini koruyordu. Kit Fisto hislerini açarak bu gizemli varlığın peşine düştü. Yavaşça ilerlerken gizemli figür nihayet kendisini gösterdi. Siyah cübbesi ve soğuk ifadesiyle. Sith Lord'u Anakin Skywalker karşısında duruyordu. Kit Fisto karşısındaki karanlık varlığı izlerken içinde tedirginlik hissediyordu. Ama cesurca adımlarını atmaya devam etti. Henüz acemi olan Sith çırağı öylesine aceleciydi ki gözlerinizi kapatıp karanlığı hissedin çünkü ben geliyorum diyerek Jedi ustasının üzerine atladı. Christopsis'in buğulu ormanlarında Kit Fisto'nun aydınlık taraftaki kılıcı Anakin Skywalker'ın karanlık tarafın ateşini karşılamak için hazırdı. İki güçlü savaşçı güçlerini çatıştırdıklarında etraflarındaki enerji adeta havada dans ediyordu. Gökyüzündeki bulutlar onların çekişmesini yansıtan belirsiz bir hüzünle kaplıydı. Kit Fisto'nun yeşil kılıcı keskin ve kıvrak hareketlerle havada süzülüyordu. Hızlı ve zarif saldırıları ustalığını ve içindeki Jedi'ın asaletini yansıtıyordu. Anakin'in kırmızı kılıcı ise öfkenin yıkıcı bir şekilde patlamasıydı. Sert ve öfkeli hareketleriyle adeta bir fırtınayı çağırıyordu. Her kılıç darbesiyle güç dalgaları etrafa yayılıyor ve çevrelerindeki ağaçlar gözyaşı gibi sallanıyordu. Anakin'in hırçın saldırılarına karşılık Kit Fisto serin kanlılığını koruyor ve ustaca savunmalar yaparak saldırıya geçiyordu. Onun dalgalandıran hareketleri suyun sakin yüzeyinde dans eden bir balığın zarafetiyle benzerlik gösteriyordu. Bu karşılaşma genç çırağın duygusal dengesini alt üst etti İçindeki öfke ve hırs Sith tarafının cazibesiyle birleşerek kalbinde derin bir çatışma yarattı. Ani bir gerilim içinde kendi içindeki savaşı hissetti ve belirsizlikten kaçmaya çalıştı. Jedi şövalyesinin gözleri empati ve anlayışla parlıyordu. İçsel bir sükunetle çırağın yüreğine dokunmaya çalıştı. Ancak o dokunuş çırağın içindeki karanlık tarafı daha da tetikledi. İkilemeler arasında sıkışıp kalan çırağın düşünceleri zihninde şiddetli bir fırtınanın eşiğinde gezindi. Karanlık tarafın cazibesi çırağı adeta hipnotize ediyordu. Kötülüğün gücü onu hızla sarmalarken başkalarının acı çekmesine duyduğu sadist zevk içinde yankılanıyordu. Aynı zamanda Jedi öğretilerinin hatıraları ve içindeki doğal iyilik de onu hala hapsediyordu. İçindeki iki farklı güç onu parçalara ayırıyordu. Anakin'in gözlerinde beliren çelişkili duygular derin bir iç savaşın habercisiydi. İçindeki karanlık tarafı kabullenmenin çekiciyle birlikte kalbinin derinliklerinde savaşın anlamını, gücün nereden geldiğini ve hangi yola doğru ilerlemesi gerektiğini sorguluyordu. Bu karşılaşma onun zihinsel labirentlerini keşfetmek için beklenmedik bir yolculuğun başlangıcıydı. İçsel çelişkileri ve düşünce karmaşası ruhunda yankılanan çatışmanın ağırlığını taşıyordu. Gelecekteki karanlıkla savaşmadan önce iç dünyasındaki karmaşıklığı ve karmaşayı anlaması gerekiyordu. Gelecekteki karanlıkla savaşmadan önce iç dünyasındaki karmaşıklığı ve karmaşayı anlaması gerekiyordu. Çırağın gözlerindeki karmaşa, belirsizlik ve belki de umut kıvılcımı taşıyordu. Karşılaşmanın sonuçları ne olursa olsun içindeki savaş hiçbir zaman sona ermeyecekti. Bu onun hikayesinin sadece başlangıcıydı ve belki de içindeki çatışma sonunda kendi yolunu bulmasına yardımcı olacak, galaksinin kaderini şekillendiren gücü anlayabilmesine olanak tanıyacaktı. Düello yürekleri çırpındıran bir ritimle ilerliyordu. Anakin'in içindeki karanlık yükseldikçe Kit Fisto daha da kararlılıkla savunma yaparak ona direniyordu. İkisi de güçlerini sonuna kadar kullanıyor, her darbede kendi felsefelerini ve inançlarını yansıtıyordu. Gözlerinde yoğun bir hüzünle Kit Fisto Anakin'in gözlerinde kaybolmuş bir ışığı fark etti. Her savunma ve saldırıda bir kez daha kurtarmaya çalıştı. Onu karanlığın sarmalından çekip almayı umdu. Ama Anakin'in öfkesi ve hırsı onu derinden sarsmış ve içindeki umudu zayıflatmıştı. Çatışmanın yoğunluğu arttıkça Christopsis'in sessizliği kırılmış, sadece kılıçların çarpmasıyla dolmuştu. Her çatışma bir hikayeyi anlatıyordu. Bir yandan umutsuzluğun karanlığı, diğer yandan ışığın direnişi, savaşın karmaşıklığı ve insan doğasının zorlukları her darbede kendini gösteriyordu. Sonunda kılıçlar kilitlendi ve Kit Fisto'nun gözleri Anakin'in içindeki karanlık yansımalarını yakaladı. Bir anlığına sessizlik hakim oldu. Ama o sessizlik ağırlığını taşıyan bir hüznü yansıtıyordu. Fisto karşısında daha toy ve karanlık ile sarıp sarmalanmış çocuğa üzülüyordu. Savaş tecrübesi henüz edinemeyen Anakin bir nefes uzaklıkta olmasını fırsat bilip Kit Fisto'yu inceliyordu. İlk kez bir Jedi ile karşılaşmıştı. Ailesini öldüren, hayatını 180 derece döndüren Jedi. Fisto'nun gözlerine baktıkça neden onların kötü olduğunu anlamaya çalışıyordu. Durduk yere ailesinden ne istemişlerdi ki? Anakin vücudunun yakıcı bir ağrıyla sarsıldığını hissetti. Kılıcın sert teması derisine ve etine işlemişti. Ani bir suskunluk onun nefes alışını keserken o siyah zırhın içindeki kalp hızlanmış bir şekilde çarpmaya başladı. Ağrı Anakin derin bir şokun içinde sürüklerken gözlerinde bir hüzün belirdi. Hayatının bu dönüm noktasında bedenindeki acı aynı zamanda iç dünyasına yansıyan bir yıkımın habercisiydi. Geleceğin karanlık gölgesi Onu sarmalarken içindeki umut ışığı zayıflamaya başladı. Düşman karşısında dururken nefes alışları kesik kesik ağır şekildeydi. O an her şey yavaşladı. Anakin'in gözleri bir zamanlar kısa da olsa hasret duyduğu o kızın yüzünü aradı. Ancak yerine yabancı bir yüz ve ihanetin acısıyla karşılaştı. Yaralanmanın getirdiği fiziksel acı onun içindeki hırsı ve öfkeyi kışkırttı. Kılıcını düşmana doğru sallayarak intikam ateşiyle yanarken aynı zamanda kalbindeki umut daha da azalıyordu. Bu yara sadece bedenini değil ruhunu da derinden yaralıyordu. Anakin yere düştüğünde karanlığın onu sarıp sarmaladığını hissetti. Zırhı bedenini saran bir soğuklukla onu sararken gözleri gökyüzüne çevrildi. Belki de bu yaralanma onun içindeki karanlığın kök salmasına ve galaksinin kaderini sonsuza dek değiştirmesine yol açacaktı. Gökyüzüne bakıp adını bile bilmediği gezegende karşılaştığı o kızı özlüyordu. Ayağa kalkmalıydı. İçindeki acıya rağmen doğruldu. Fisto ışın kılıcını kapatmış soluk soluğa rakibine bakıyordu. Rakibinin çaylak olduğuna farkına varmıştı. Burun buruna geldiğinde kendini incelemesine fırsat bilip hamlesini yapmıştı. Anakin'in yarası öylesine canını yakıyordu ki savaş alanından uzaklaşması gerektiğini farkındaydı. Klon taburunun da sesini duyan Anakin, Force yeteneğini kullanarak, toz dumanını kullanarak geldiği ıssız yöne doğru adımlarını attı. Yaralı haliyle uzaklaşan Anakin içinden yeminler ediyordu. Fisto'nun basit hamlesini yemesi onu daha da kızdırıyor, sinirinden kudurtuyordu.